Arabanın yanında. Ha balonda var. Ha balondan geliyor.
Biri daha var abi. Hepsi gitti. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Süleyman abiyle birlikte şöyle One Man Squad ki... Ay alıştım ya dün öyle demeye. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Süleyman abiyle birlikte Pochinki'ye atladık. Duo Squad olarak Godzilla modundayız arkadaşlar. Godzilla da zaten buraya, evet, Pochinki'ye doğru bir uğrayacak gibi. Bizimle beraber 3 kişi gördüm şu anda ama solumuzda da birileri var mı bilmiyorum.
Ben artık sayamıyorum.
Hadi ya, o kadar fazla diyorsun.
Yok yok, kaç kişi geldiğini göremiyorum yani. Bir yumak halinde düştükleri için.
Ha ben, evet bak, yumak buraya oynadılar aynen.
Ortaya oynadılar.
Yumaklar buraya oynadı abi.
Ya baga girme kurban olayım ya.
Kardeş buraya hiç gelme. Silah bulan şanslıdır bu arada da. Ben bulamadım. Aa, pompalı buldum. Adam geliyor. Bunu da aldım.
Çatıdan atladı.
Geliyor geliyor. İçeri gir abi. İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Bir tane yedi bende. Canı çok az onun.
Gel içeri, gel gel gel. Ben onu alacağım. Sen şu köşeye geçsene abi, şu köşeye bak, benim olduğum yere. Ha orada olur, orada olur. Aldım abi. Onları vurayım mı abi? Neye onları çatışmaya?
Bot.
Alırım vallahi, bot mod dinlemem. Alırım onu ayağımın, alırım ayağımın altına. Ha buradasın.
Burada.
Kime sıkıyor ya?
Bana sıkıyor. Arkasına geçti şuraya.
Biri daha var. Ya Godzilla'dan ses alamıyorum. Ha ne geziyorsun sen çatıda? Allah Allah, botlara bak ya, bir enteresan oldular ha. Botçuk.
Balon
Godi.
yükselmiş. Balonda birileri var. Balon yükselmiş.
Görebilir miyiz? Görebilir miyiz?
Abi görürüz görürüz ama Godi'nin önünden çekir. Godi ezecek bizi. Godi ezecek Godi.
Allah. Allah Godi.
Aa bize atacak Emre. Aa araba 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 geliyor arkamızda. Önümüzde durdular.
Sol aşağıda değil mi?
Arabanın yanında. Aa balonda var abi, balondan iniyorlar.
Biri daha var abi. Hepsi gitti.
Helal helal.
Abi kuyruğuna dikkat et abi, kuyruğuna dikkat et. Süleyman abi.
Yok mu sallayacak?
Ne bileyim abi, kuyruğuna baksana ta nerede? Allah Allah. Allah Allah. Seni Allah kahretmesin pis kuyruklu. Adam bende abi.
Allah!
Allahu Ekber.
<laughs>
Şimdi biz neredeyiz? Abi yıkılan yere gidelim. Godi'yi takibe devam.
Ya da Godi'nin yıkacağı yere gidelim.
Aynen aynen, yıkacağı yere gideceğiz.
Aynen.
Araç mı geliyor abi? Kastı, öldü.
Araba araba gidiyor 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 gidiyor. Araba karşı karşıya.
Gördüm gördüm.
Buradan arkalarız onları.
Sık abi, sık sık sık. Sık abi. Kilimizi çaldı ya.
Nerede göremiyorum ben.
Arabanın orada kilimizi çaldı abi. Abi. Arabanın orada, arabanın orada, yanan arabanın orada. Aldım abi, aldım abi.
Helal.
Araba abi.
Araba araba.
O sana kornayı yedirirler koçum. Şöyle bir hemen dansımızı edelim. Heh. O sana o kornayı yedirirler. Hadi gidelim abi, gel devam ki. Burak kasıyor abi.
Ayar yaptım.
Burada adam ola. Aa, araç giriyor abi oraya.
Araba var araba var araba var.
Aynen aynen aynen. Araçlara sıkıyorlar abi. Süleyman abi bir tık da hatta burada pusalım. Araç tepemize de geliyor. Abi önümüzde abi. Gitsinler, gitsinler abi.
Gel abi gel.
Kalabalıklar ama ha. Arabayı park ediyor da öbürleri nerede?
Ben bir kişi.
Arabayı saklıyor onlar. Buradan giremeyiz ama buradan girmemiz gerekiyor. O taraftan giriş yok. Bir araba daha geliyor Emre. Çabuk geçmemiz gerekiyor. Bu kaçmış. Buradan kaçmış o zaman.
Kaçmış kaçmış. Aa abi şura.
Sandıkları açacağız onu.
Süleyman abi şurada. Göstereceğim mi? Ha, görüyorum abi. Baygın var abi, oraya rushlayalım Süleyman abi.
Helal.
Evin içindeydi.
Evdeler miydi?
He? Baygını çektim abi. Baygın sağa doğru sürüyor, adam orada abi. Belli ki oraya doğru süründüğüne göre. Kitleyim abi, kitleyim.
Hangarın içinde.
Helal.
Aldım. Sana yelek çözeriz şu yıkık yerden Emre.
Oraya gelmiş midir yelek?
Kutulardan 3 seviye çıkıyor. İçeride sandıklar var. Sandıklardan çıkıyor.
Allah Allah, Godzilla'nın sesi bile ürkütücü. Allah abi pek de bir şey yokmuş ya. Araç.
Almışlar o zaman. Aha.
Dur dur, geldi geldi abi, gel gel. Yaslasın abi, gelsin. Tek mi geldim benim babam?
Sağ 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 sağ. Temiz abi, devam.
Helal abi. Tamam. Bize adam lazım şu an abi. Aa tepede abi, sık sık çatı bak. Çatıda.
Girecek yer bulamadı ya.
Baygın. Bir de bu tepede vardı abi. Ben de bu abi, ben de. Ha, atladı atladı, gel abi. Çatıda. Tam bu üstümüzdeki atladı öbür. Öbürü. Öbürü kurtarıyor bence. Aa sürünüyor sürünüyor.
Arkadaşını alıyor bence.
Buradaki çatıda sürünüyor abi. Dur dur, buradaki çatıda sürünüyor Süleyman abi.
Helal.
Vurmadım vurmadım. Devamı var.
Benim leşim geldi ama.
Senin leşin geldi abi, baygını aldım çünkü.
Ha, öyle mi?
Sonuçları nerede? Abi kilise.
Bana bir tane çaktı abi. Ha gördüm, şimdi gördüm.
Ben de ona çaktım ama düşmedi.
Biri de altta hatta.
Bir kişi sola doğru oynadı ama.
Biri altta, biri üstte. Ay nasıl düşmez ya?
Bana gelen.
Bir daha kardeşim, bir daha sana zahmet ya, özür dilerim. Göremiyordum seni. Kaskı gitti abi.
Emre sol arka. Buradan da atış var.
Buradan bir inelim abi. Bize mi attı abi az önce? Yo.
Tabii tabii bize atıyor.
Ha çatıda çatıda. Bu şehir samanlığın orada mı acaba? Ha bak geçiyor.
Evde var. Yedi çatı.
Seni o çatıda var ya.
Şimdi oynadım.
Biri de aşağıdan geliyor abi.
Helal.
Aşağımızda sağ çapraz. 265. Gel abi. Tepede gördüm hatta adamları da. Tepede adamlar var abi. Ben şöyle tam tepemizde var bir de.
Aynen drop'a yaslamış.
Bak burada biri de abi. Biri de burada. Arkamızda var mı abi? Şu an duracağım, arkamız tam var abi. Bak gördün mü arkamızı abi? Önce bir arkamızı halledelim. Süleyman abi şurayı. Sıkıyor ya, bu alana gelecek nasılsa. Öbürü de gelecek.
Tepede yattı.
Neresi abi? Info, info.
Tepe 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 tepe. Tam tepe.
Ha, dur dur, sağ taraf da var o zaman.
762'in yok değil mi?
Adamları gördüm. Oyna abi, canları yok. Oyna abi. Ağaç dibinde abi. Sağdaki, ha, öndeki aynen. Temiz abi.
Bunlar da aşağı evdekiler Emre büyük bir ihtimal.
Tabi tabi. Önümüzdeler abi, önümüzdeler. Süleyman abi bana sıktı, yere yat abi, yere yat abi. Ben ağaca geçtim çünkü. Abi geri gelsene iyice. Alan dışılar.
Bu eğimden oynayabiliriz aslında.
Aa, karşımızda adamlar var ama abi. Karşımızda adamlar var. Dur, alıyorum onu. O bayılttım abi. Arkamızda bir, önümüzde iki kaldı abi. Önümüzde iki. Süleyman abi.
Tamam. Harika. Senin bayılttığın yeri bilmiyorum ama ben. Tam tepe mi? Tepe mi?
Sol taraf. Yo yo, sol taraf. Ama arkamız bizi görecek abi.
Tamam.
Aa bak. Temiz abi.
Temiz abi. Arka kaldı.
Arka kaldı, aynen öyle. Arkada alan girmeye çalışacak abi. Gel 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 gel. Süleyman abi seri oynamazsak bunu da aldık abi. Son adam. Eğimde kal abi istersen. Her yere dikkat abi. Soldan girebilir bu adam. Aa önümde abi, önümde, aşağıda. Sol tarafta.
Ben de. Alev geldi.
İşte bu kadar. Şu bombanın güzelliğine bak be.
Helal. Helal.
Arkadaşlar ses kasarak yani vurdum.
Helal. Helal.
Gerçekten o bombayı yani tam böyle adamın koştuğu sağ, tam böyle ses kasarak attığım bir bomba. Bence harika bir oyun oldu arkadaşlar. Gerçekten eğer siz de beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bence harika maçtı. Ben çok eğlendim ya. Hani kill sayısı değil, oyun çok atraksiyonluydu. Böyle full saldırılı oynadık. Hemen şöyle hatta bakalım bir. Evet arkadaşlar 23 kill bende var, 7 kill Süleyman'da, toplamda 30 kill, haritanın neredeyse %30'unu falan temizlemiş olduk. Toplamda da 3985 hasar, bayağı hasar da yüksek. 30 kill bitirdik arkadaşlar. Eğer siz de beğendiyseniz videomuzu kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum.